Evet. Cult of the Lamb sezon bir bölüm kırk beş olması gerekiyor. Kısacık bir kontrol. Evet, bölümümüz kırk beş arkadaşlar. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm valla her bölüm aslında hemen hemen aynı gidiyor. Birazcık çevre düzenlemesi. Sonrasında da etrafa yeni bir şey yaptık mı? Sanırım yeni bir şey yapmadık. İnsanları yemeğe gönderdik. Dedik ki bunları bunları getirin. Şu Lancer arkadaşımız büyüdü. Şu Les arkadaşımızı dövmeyeceğiz. Yemekleri tekrardan şöyle bir ayarlayayım. İkinci dungeon'ın ikinci boss'unu mu yendik? Sanırım ikinci dungeon'ın ikinci boss'unu yendik. Pek emin değilim. Şunun birini alayım. Biri dursun. Sonra yatalım biz de. Ama tabii şunlar yakaladıysa bir şeyler, bunları net alırım. Et çünkü. Bunlar da güzel kaynak sağlıyor gibi bir şey dostlar, hani et anlamında. Aslında iyi yani. Şunların oğlum oha, bunları ben ne zamandır toplamıyorum. Herhalde bayağıdır toplamıyorum görünen o ki. Şöyle ekelim, hatta bunları kendileri eksin, ben hiç uğraşmayacağım. Zaten kişi sayımız azalınca yemek kalmaya başladı elimizde. Bu da aslında iyi bir e, olay. Yani sonuçta üzmüyor artık bizi. Mantar Dost'a bir yiyecek getirdik. Heh, evet, gene veriyor aynı görevi. Git diyor bana yiyecek getir. Gel. Ha, taktı mor mu? Ben seni bir uyandırayım ya. Ne için konuştum ki? Kanka niye ben bununla konuşturdum beni? Ne oldu, bir şey oldu ama. Tam böyle çözemedim. Bir yatak uyuyak bakalım ya. Yorgun değilsin diyor. Zaten gün bitmiş abicim. Bütün gece ayakta kalmışız. Yani ilginç aslında. Ne oldu, görev mi vereceğiniz? Yine Sozo. Find Mushroom in ikinci yer. Tabii efendim. Bu arada canımız manımız her şeyimiz iyi ama tabii sen Tojul benim köpeğim Allah.
Adam bir seviye oldu. Adamı hiç sevmemişiz ha bu zamana kadar. Neyse şunları bir toplayalım. Sonra bu güzel güzel gitmiş gelmiş. Sen adamsın. Sen git yat.
Kalamakana
Ruthless vardı. Gitmiş gelmiş. Kanka sen de git yat. Dinlenin.
Kalam kalambayana shalamba.
Kral da gitmiş gelmiş. Adamsın. Kanka sen de bir yat dinlen. Dur sen değil. Bir et için insanları gönderelim mi? Bir gün ama çok düşük abi, yorgun. Semih'i gönderebiliyoruz. Bu da yorgun olması lazım. Üç gün. Yorgun, yorgun, mor. İki gün. Verden bir gün. Et için gönderelim. Başka kim gider? Lancer. yüzde yüz abi Lancer. Kolye var ya, çok iyi. Tamam, onu gönderdik. Onu gönderdik. Ee, üç kişi burada kaldı. Yemekleri ayarladık. Şu şeyi bir son seviye yapmak istiyorum. Müzik çalınmıyor ama şuradan. Bunu on seviye yaptık değil mi lan? Yaptık. Bunu kafasında şey var. Sin yapalım. Günah çıkarsın. Kim çıkarsın? Bunlar uyuyor aslında. Mor olabilir. Mor gelsin.
Kakalambayana.
Ana atlamadı. Ana ucunda kaldı. Kötü oldu. Neyse. Şimdi bir sürü kemiğim var benim değil mi? Ritüel abi. Şunu yapabilirim. Varsa elimizde. Vardı ki sanırım şu mor yüksek seviyeydi. Tam emin değilim ama. Evet. Oho, da bir sürü adam varmış. Moru yükselttik. Tertemiz. Tertemiz. Bir ritüel daha yaps. Ha, o doluyor gerçi. Kimseyi çağıramıyoruz. Bunları yapmayacağız. Birini feda etsem mi? Gerek yok. Aa, günlük seremoni yapmalım. Durun lan. Günlük seremoni yapacağım dostlar. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Sizleri bir yordum. Ver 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 ver. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kuyuya mı girek? Kuyuya girek bir tur. Ama sonra canım azalacak. Ben şunu bir yapayım da. Şurada var mı? Ben de bundan yok. Ben şurayı bir tur yapayım. Bundan sonra gireceksek gireriz dostlar.
Kılıç güzel bir başlangıç. Bu kötü ama kılıç güzel. Şöyle etrafı birazcık kıralım ki kemik memik versin abi bize. Değil mi oğlum? Ruh kılıcı mıymış yani bu? Demek ki öyleymiş. Lan o atılan bir şey miymiş? He. Sağ tarafımız tarot. Bir tarota girelim. Ne var burada? Ee, critical hit yüzde on arttırma olabilir. O dört yüz gold param var la. Daha iyi sandık. Daha iyi sandık olur. Bu fırlatmalı bir zehir yani. Gel lan buraya. Kır abi, kır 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 kır. He, burada bir de Sozo için adam bulacağız değil mi? Ana hasar yedim. Daha iyi sandık dedik ama sanki bu çalışmıyor gibi bir şey. Aslında bu da fena değil gibi zehir. Kullanım açısından güzel gibi. Tamam, çok vuruyorsun ya. Ruhlar. Bir de buradan devam edelim. Vurdu la. Oo, tarot verdi. Ne bu? Ya bütün haritayı gör. Ne yapacağım ki? Zaten bitirdik burayı. Aslında diğer yerler için de geçerli mi? Acaba? Kemikleri almalıyım. Kurtar görevi burada ya. Soru işaretine gitmek istiyorum var ya. Ama görev görevdir. Bir sonraki geldiğimizde de yapabilirdim tabii ki de, neyse. Benim beklemişler gerçekten.
Öl lan işte. Bunu yemesem acaba artık ya? Adam bizi yemek için adam kurtartıyor ya burada. Gel. Sozo'yu feda etsem. Bu olsa. İki nasıl fikir? Bir de bir Sozo yaşlanıyor mu acaba? O da var. Hadi buradan gidelim bakalım. Şimdi bütün haritayı görecek miyim? Görüyorum. Nice. Aslında güzel. Yani kötü diyemem. Şöyle azıcık botları da kese kese gidelim. Ha bir tane de aşağıda varmış. Ben bunu görmedim. Relik ver lan. Güzel. Relik. Ne oldu? Ana iki tane adam geldi. Yukarıda yol var gösteriyor burada ama. Tarot. Ne verdin? Ver bakalım. Yarım kalp düşürme ihtimali. Bunlar da oluyor. De yukarıda yol var. Nasıl gideceğiz oraya? Bunun bir şeyi mi var acaba? Bilemedim. Tüküren olmasın hocam. Tüküren istemiyorum. Tamam. Orada ne var acaba? Gidemedik oraya. Dın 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 dın. Boss'a gidiyoruz da orada ne var acaba ya? İyi kestik ha. Ve boss. Değil ha. Silah yeriydi bura. Pardon. Blunderbuss Axe. Axe olur. Blunderbuss neyse de. Ve boss. Orada, orada acaba neydi ya? En son mu gidiliyor acaba oraya mesela? Kuamalaka. Ne veriyorsun? Artı bir kalp ver.
Tükürme de. Bir atak speed ama çok güzel olabilirdi. Çok hasar da aldım burada. Lan yürü. Tek attık. Tarot. Atak hızı ver la. Olur. Oğlum sen kime tükürüyorsun lan? Bura tarot. Bu ne? Çöp diyor. Oo. Kötü kalp de verdi bize. Canım vardı, çok azalttım burada ya. Ah be. Boş. Çok boş yere hasar yedim. Buzlu patlama olabilir. Gerçekten çok boş yere hasar yedim. Maksat kalkanlıları kırmak hani. Şunu da bir kıralım. Kalp verseydi güzel olabilirdi. Neyse boss'ta. Gel bakalım boss. Aa bu çok pis la. E şimdi buzu yedi değil mi ama? İyi. Adama herhangi bir işlem yaptırmadım. <laughs> Donduğu için hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Ve laps diyorlar. Tabii ki de bu. Paraları da aldık. Ve ikinin ikisini de halletmiş olduk. <coughs> İkinin ikisini de hallettik. Tamam. Nice. Dın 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 dın. Ha dur. Şunları alalım. Bayağı da puan aslında kasıyorum da. Bir şekilde yetiremiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oluyor. Şunu alayım. Mantar dostu da getirelim.
Shalom.
Evet dostlar, bu bölümü birazcık kısa tutacağım. Yani bunu da zaten muhtemelen salı perşembeye mesela. Hani, e, çarşambaya falan koyarız. Ara bir bölüm olarak düşünebilirsiniz. Kısa bir bölüm, küçük bir bölüm, mini bölüm yani buçuk. Hani kırk beş buçuk, kırk dört buçuk olarak düşünebilirsiniz.
Kalakalam shalamba kaya.
Şu görevleri getirenlerin görevlerini alayım.
Kalkala shalam.
Yatırayım kendilerini. Git yat. Sen değil. Semih hep ölüyordu.
Kalakam kalamakan.
Bu sefer ölmedi. Adamsın. Ee, gönderelim kendisini. Sonrasında da gelip şu wood mantardan değil. Diğer mantar nerede? Kanka sen seni bak kim olduğunu unutma oğlum. Kim olduğunu unutma. Mantar nerede la? Görevimi alacağım, alamıyorum. Ee, bak o aşağıda takılıyormuş. Gel bakalım. Tamam, senden de görevimizi aldık. Şu trap'i açmak istiyorum. Trap. Çünkü bunlar tekrar doluyor ya arkadaşlar. Bayağı iyi oluyor. Evet, ettir. Tamamdır. Herhangi bir yapmam gereken işlem kalmadı. Günlük ritüel olabilir. Müziği çalamıyoruz zaten. Şunu yapalım. Çağırabileceksek birini çağıralım. Çağırabiliyoruz. Güzel. Çağıralım. Kimi çağıracağız? Kimi çağırmak da birazcık şey. Kendimi çağırabilirim. Witch King'i çağırabilirim. Aşağılara gidelim birazcık. Eski adamlar nerelerde la? İkileri çağırmayacağım. U N God'ı çağırabiliriz. Biz Soulless'i çağıralım la. Adam ne zamandır orada. Ondan sonra da Ahmet'i çağıralım oğlum. Bayağı insanlar çünkü ortalıkta yok. Onları bir geri geri getirmek lazım. Günlük seremonimizi de yapalım. Evet dostlar. Bu bölümü burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Adamı yediler. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur diyelim. Bunu da yapayım mı? Hadi bunu da yapayım. Nereden? Ha, şuradan bunu da patlatalım. Ondan sonra gideyim dostlar.
Chalamamaka. Yai chalamakana.
Hemen hallediyorum. Evet. Güzel. dokuz seviye oldu kendisi. Puanlarını da alayım. Hoşça kalın. Sonra görüşmek üzere.